Bugün çok erken kalktık. Kahvaltıya gidiyoruz. Ah, korkuyorum. İlk defa kayacağım. Ah, karanlık, çok karanlık. Oo, çok güzel. Oo, ay çok güzel. Oo, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Ay çok güzeldi. Ayağım çok. YouTube'dan beni takip eden arkadaşlarım Pınar, Özge ve Derin. Onların hepsini çok seviyorum. Onlarla tatilde çok güzel vakit geçirdim. Onlara buradan selam yolluyorum. Çok kötü, çok kötü. Şu an yemeğe gidiyoruz Zeynep'le. Ama şöyle bir şey var ki ailelerimiz yok. Onlar en son kapıdaydı. Biz bayağı bir hızlandık. Bu sırada onları kaybettik. Şu an arkama baktığımda da hiç görünmüyorlar. Saçım bir tuhaf oldu. Kurutamadım çünkü. Topuzuma bakıp duruyor. Hadi yemeğe gidiyoruz değil mi Zeynep?
Evet.
Zeynep'in yanından bit gibi kaldım. Bugün mini club'a gidip dans edeceğiz. Arkadaşlar dondurmaya bayılırım ve buradaki dondurma harika.
Allez, mettez-en un coup, on s'amuse comme des petits fous. Maintenant, pliez les genoux, redressez-vous.
Hüseyin, deniz kenarında Hüseyin doğum gününü kutluyoruz. Hüseyin, aşkım, Hüseyin, otelde kutlamak zorunda kaldık çünkü Hüseyin bugün doğdu 7 yıl önce. Mutlu yıllar sana.